Vallahi ne güzeller bak. Şunları alalım.
Sevgili takipçilerim, hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Ha, annem geliyormuş. <laughs> Birden ne bu şaşırtı dedim, korkarak geldim. Şimdi kuyunun başındayım ben. Şey, şurada çok güzel üzümler var. Onları toplayacağız, dolaba koyacağız soğuk soğuk. Burayı fark etmemiştik biz olduğunu. Ağacın başı bayağı olmuş, ermiş yani üzüm. A- aşağıdakiler çok değil. Şöyle göstereyim, sizinle beraber üzüm toplayacağız inşallah bugün. Şu bademde geçen sene çok güzel badem vardı, bu sene yok.
İki güne mi koyacaksın anam bunu?
Dur ben alayım anne merdiveni.
Koyacağım bunu.
O sanki o taraftan alınacak anne. Dur bekle.
Sen çağırmadın ne yapıyorsun vay?
Ver, versen bana. Bana ver. Merdiveni koy.
Ayağıma diken battı benim zaten. Seni de bak.
Koy dedim merdiveni.
Tamam işte götüreyim galiba.
Dinlemiyor ki. Dinlemiyor ki annem. Kovayı alayım.
Orada bir bizim var yani.
Çok güzel. Hı.
Onu görmüyoruz işte biz.
Şöyle göstereyim bak. Ermiş, hiç haberimiz yok üzümler.
Maşallah. Vallahi haberimiz yok.
Neredeyse kuşlar yiyecek kadar olmuş. Tabii kuşlar da yiyecekler.
Burası şura bak maşallah.
Baksanıza. Ermiş. Geçen gün şuradan birkaç tane aldıydım annemgile.
Şuna baksana ora nasıl olmuş hiç görmedik biz bunu.
Anne ermiş diye başını görmediydik bak.
Maşallah.
Ha, ermiş.
Yine dolaba koyayım, abağa götüreyim.
Şunlar falan yanlar çok güzel.
Ana.
Tepedekiler güzel bak.
Görmüyor adam görmüyor.
Aha.
İyi.
Toplayalım şöyle.
Baksana. Ne güzel olmuş ya.
Heh, kat.
Heh.
Bak.
Bunlara bak maşallah. Onlardan geçmiyorlar bak. İlla onun yanı yana ne bak. Ya güzel.
Şu bacağını atayım ben oraya, ben yukarı çıkayım. Hadi sen kameramanlık yap bana.
Hadi bakalım yaparım ben. Aban gezdirmişim diye geçen.
Ee, ee.
Anam dedim ben yeter o kadar yapıyorsam. Anam merdiven iyi bu. İyi bu da ya.
Baya iyi gibi anne.
Hı.
Oturdu herhalde. Dur şu yukarıdakileri alayım önce.
Siyahlağını al gerisi kalsın gene.
Tamam.
Ben olmasam görmüyormuşuz bak.
Görmüyoruz. Yengen maşallah görmüştür bunu. Yengen de bize hatırlatmadı.
Ha, gö- aklına gelse hatırlatırdı.
Ha, o erginler. Ha, yeri der.
Aklına gelmemiştir onun da.
O hatırladır anam gezdiğinde.
Maşallah çok güzel olmuşlar. Çok erginlerini alalım, şey olanları bir daha alır. Ha, sizin ortaklar yemeye başlamış zaten, sizin haberiniz yok.
Yer yer. Yer anam bitirirler birden hemen.
Hı.
O sarıcalar şimdi çok argarıyor.
Yiyecek. Yiyecek. Onlar da yiyecek bu şeyi de sağır. Onların da hakkı var.
Payamları. Şimdi payam varsa onu yer onlar. Üzümü yer.
O tarafta arada var anne.
Şurada var, onları alalım. Yeterli olur zaten.
Hı hı. Onlar da bir daha alalım.
Ha, alalım.
Olmuş götürürler. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Allah'ım neler veriyor da bilmiyor. Geçen sene de çoğu anam bunlar maşallah. Bize bu üzümü hiç daha ben burayı tanımamışım. Var mı yok mu?
Hı hı.
Sonrasında gördüm ya da o taraflarında var ya dedim. Alması da zor ya dedim.
Hı hı.
Bir de baban da eşi koparıp yiyor. O da bu da.
Babam şöyle tuza banıp da yemeyi seviyor bunlar.
Bir de böyle tuza banıyor anam tuza. Bu bir şeyle değil. O yüzden baban eşi yemez.
Hı hı.
Tuza illa batırıp batırıp.
İçi yanıyor oradan gelince diyaliz merkezinde.
Ha, öyle oluyor anam. Maşallah ne güzeller değil mi?
Allah, Allah'ımın verdiğini hiçbir şey vermezmiş.
İyi.
Geçen sene bu kadar değildi sanki. Var mıydı geçen sene? Tek tük de herhalde.
Geçen sene de var da tek tüküdü ama tatlıydı bizim.
Hı hı.
Her zaman bacağını öte kalktıramam da burada dursun.
Şunlar ersin iyice.
Ha,
Şunlar da ergin değil mi? Onlar da alalım.
şunlar da lan.
Bir daha merdiven konmaz. Ya da merdiven burada kalsın, öbür tarafta. Koyarsınız gene.
Ha, güzel. Bacağını öte atılsa böyle niye düşse olur.
Hı, olur. Şöyle altını kaydırsam alırım herhalde.
Yine özün yarıyorlar aşağı.
Dur. İndirmeyeyim dedim. <laughs> Kopardım.
Sana bu.
Şimdi bunlar bir dahakine artık. Bakın bunlar altta gölge olanlar tam ermemişler. Tepedeki tam güneşini alanlar ermişti.
Hı.
En tepeyi şurayı aldık.
Maşallah. Güzel olmuşlar. Baksana bir.
Şunlar da göklü daha.
Bundan annem var. Ömer'e de göster giderken.
Ha tamam anne, giderken koyup geçeyim.
Soğuyacak yerde ola bak o.
Sever oğlancağızım da üzümü.
Ha. Götürür bundan ona sen. Ben bunun böyle erdiğini bile bilmiyordum.
Ha.
Çünkü gelmedim buralara.
İşte ben de geçen gün ama bu kadar erdiğini düşünmediydim ben.
O yüzden tanıdım var ama dedim.
<laughs>
Eren'i de tanımamışım.
Ha.
Maşallah ama baksana güzeller. Evet annem. Giderken götürür. Sonra başladım yesin.
Hı hı. Şunlar bile tatlı anne. Endeki bal gibi içini kıyıyor. Çok tatlı. Şu göklüler bile şey olmuş, tatlanmış artık.
Hmm, güzel. Pıtır pıtır yani.
Hı.
Bu bizim cins tatlı güzel zaten.
Hı hı. Bu evin oradaki üzümden sanki değil mi anne? Hani şu sık sık asma yaprağı olan, hatta babama kızdığın.
Hı, ona benziyor anam.
<laughs> Osman ucunu niye kestin, ben yapraklarını toplayacaktım dediğin asmanın üzümünden sanki.
Hı, belki aynı asma olabilir anam.
Değil mi?
Bunu önceden dikik ya nereden geldi?
Ha, bu eskilerden dikildiğinde. Ha, bak Ergin orada da varmış.
Hı, bak. Baksana ne güzel ya.
Hmm.
Yemesi de güzel bak.
Rabbimin verdiği bereketi hiçbir şey vermiyor değil mi? Ki ne, ne dikersen fazlasıyla Allah'ım sana misli misli karşılığını veriyor.
Allah'ım diyorum güzel Allah'ım. Hı. Allah'ım emek çektik yere, yaptık yere anam her şeyi. Bunu gençliğimizde evvel diktik. Şimdi değil. Kuyu kazıldığı zamanlar.
Hmm. E o zaman kaç senelik?
Kuyu.
Nereden baksan e, kırk senelik var.
Aban dört beş yaşındaydı. Aban şimdi kırk elliye yakınlaştı.
Neyse abamın yaşında demek ha. <laughs>
Öyle kız. Öyle. En aşağı.
Bayanların yaşı söylenmez mi? Şu hesap.
En aşağı bir kere otuz beş kırk senelik bu.
otuz beş kırk senelik.
Tabii canım bu şimdi ağaç burada kendinden çıktı. Bu kenarlara böyle dikerken kuyunun etrafına dikmişiz gari biz bunları.
Hmm.
İşte sulamışız olmuş anam.
Ha. Bir de kuyu arkadaşlar çapayla elle kazılma kuyu. Şimdi hani şeyle kazılıyor ya.
Hmm.
E, sontaj kuruluyor, işte kepçeler kazıyor. Eskiden de böyle çapalarla kaç kaç ay uğraşıldı anne?
Kocaman derin on beş metreye yakın kuyu.
on beş yirmi gün öyle uğraşıldı annem. Bir de aşağısını da şey kazdık.
on beş metre mi? on metre mi? Kuyu on on beş metreye yakın.
Şey vardı, toprak çıkaracak kompresör mü neyse.
He.
Bir metre kadarını ona kazdırdık. Böyle içinden çıkarıydı toprağı.
Hmm.
Şimdi her şey gorileşti ne var anam?
O şimdi hiç elini değdirmiyorsun. Paradan versen haberi değil mi?
Öyle.
Eskiden de öyleymiş ama paran da geçmediği yer oluyormuş. Çünkü neden? Yokmuş o, böyle gelişik değildi her şey.
Yoktu, yoktu. Yoktu, bir de baban arabayla giderdi.
Ha. Hmm.
Ben yalnızdım. Aban dört beş yaşındaydı.
Ha.
Bu kuyuda çok rezil oldum. Neden toprağın dışını hep kendim atardım. O zaman gencim anam da atmışsın yavrum.
Ha.
Bir gün hiç unutmuyorum. Bak Sultan yenge geldi, kasap amcan geldi.
Ha.
Burada bir düğün varmış da ona gelmiş. Onlar Antalya'ya gittiler o zaman. Bir baktılar beni rezil gördüler. Rahmetlik yengecin dedi, kasabım dedi gitmeyelim. Niye? Ora görükür geçeriz dedi. Bu toprağı bir sen yardım et dedi bak.
Abi yengeciğim, ha.
Dışının topracığına o da yardım etti.
Nur içinde yatsın.
Çok öyle. Ora geçti galiba. Gücün yetmiyor.
Ha.
Yemeğini de pişiren adamla. Bir kuşluk kahvaltı türü bir de öğlen sonra. Çayları zaten öyle.
Hmm, nur içinde yat.
Bir gün dediler ki bana gari şey dedim. O da öldüğünde rahmetli oldu. Bunu kazanlar anam çoğu. O dedi ki dayısı dedi sen dedi bize dedi bir çay demle gel git dedi.
Hı.
Buran dedim toprağını atarsanız öyle dedim. Toprak başınıza dökülecek dedim.
Eh.
Sen ona bakma dediler. Git hadi biz onu atarız.
Hı.
Ben gelese o toprağı yaymışlar gari. Çay demleyip gelmemin o zaman keyifli demler gelirsin.
Öyle mi? E canım, keyifli demlersin gari tabii.
<laughs> Vallahi küreyle buradan atardım.
Aa, bir tane küçük çocuğun var.
Orada şey. Hı, ya.
Babam yolda de.
Ya o da geliyor.
Ustaların arkasında önünde toprak atacaksın diye.
O da ne yapıyor biliyor musun?
Yemeğini hazırlayacaksın diye.
Geliyor aşağıya amca amca aşağıdan nara bakacaksın diye. Aban da gelirmiş arada.
Ablam mı?
Oradan seslenirmiş. Çocuğu götür, çocuğu götür neşirler içinden gar. Çocuğu götür derler ülkeri.
Aa.
İçine amca dermiş, içine oradan gelirmiş diye. Ben zaten evde musluğumuz da yok annem. Orada kuyu var, kuyudan getiriyor suyu. Şıklıca.
Ablam kaç sene aradınız anne? Geç oldu ablam değil mi?
Yedi sekiz, sekiz ile elimize aldık. Dokuza yakınız işte elimize aldığımızda çok gezdirdik.
Yedi sekiz. Yedi sekiz. Ha.
Gitmedik bir yer koymadık anam. Ben olsam zamanı geldiğinde Cenab-ı Allah'ım vereceğim.
Ne kurbanlar kesmişler ablamın şeyine.
Ha. İki tane babam, baban dedi kurban keseceğim dedi.
Ama
Bu olursa çocuğum dedi. Ben dedim ben de keseceğim dedim. İki değil üç tane kesem dedik. İkimiz adadık. İki tane oraya astık yolun kenarı. Yoldan geçene dağıttık. Gelene dağıttık. Hepsini sıraladık oraya bir gün gayrı. Birini de orada kestik dağıttık.
oy.
Allah'ım dedik güzel Allah'ım. Herkese yaşatsın bunu dedik.
Allah'ım, Allah'ım kimseyi o şeyi de koymasın.
Baban şimdi bir yere gitsek, bir yere gitsek babanın o huyu vardı.
İsteyen herkese nasip etsin.
Oysa birisi mi bak o çocuğa bir yere gittim arabadan geldim göresi de gelirmiştir sağ.
He.
Ama Fatoş dedi sen düşürürsün ben kucaklayayım. Onu öyle kucaklıyordu gari kucacığını alır giderdi.
Aa, aa.
Çok severdi. Aldı gitti mi Öteki babam bile gider yakın ya.
Hı.
Ben kucaklayayım Fatoş derdi.
Sen düşürüyorsun.
Ha, yolda düşürsün.
Annem gar topuklu ayakkabı, mopuklu ayakkabı giydiği zaman olurmuş.
Yolda düş, düşürürsün derdi sen derdi.
Sen düşürüyorsun dermiş. Hani topuklu olsa da olmasa da akşam akşam böyle anne heh, düşürürsün diye vermezmişmiş anneme.
Ha, ha, karanlıkta bir düşürürsün diye. Çok şeyler, çok şeyler.
Kendi kucaklar, kendi götürmüş babam ablamı.
Hindi, hindi öyle olduğuna bakma, çok severdi. Öyle.
Ben de çok kucaklamamıştır kardeşim.
Hı. Ha, kucaklar, kucaklar.
Üçüncü de alıştırmıştır. Birinci kıymetli oluyor. İkinci de.
Kucaklama ama sana bana benziyor gözleri değil, seni şey, çok şey derdi. Mavişim, mavişim, mavişim.
Aa, hepsinin ayrı ayrı.
Hepsini anam evlat sevilmem anam. Evlat sevilmem anam.
Ya.
Hepsi sevilir.
Kardeşcağızımız da sağ olaydı da da işte.
Kardeşçim de öyle. Oncağızım da öyleydi.
Hmm.
Ne yapalım yavrum? Onun ömrü de o kadarmış.
Öyle.
Allah'ım diyen. Ondan, onun ömrünü hep size versin gari. Yapacak bir şeyimiz yok çocuğum.
Öyle. Üç sene yaşatacağız diye uğraşacağız ama işte.
Öyle çok uğraştık. Çok uğraştık anam. Çok uğraştık.
Ah.
Çok uğraştık. Allah kimseye onu yaşatmasın. Ama şimdi işte ne edelim gari, hepsini de onuyla ömrüm bitse olmaya düşünüyen, çocuklarımı düşünüyen.
Ne? Öyle. Neyse çok derinlere gitmeyelim.
Yapacağımız bir şey yok anam.
Hayat bir şekilde devam ediyor.
Öyle devam ediyor anam. Ne edelim yavrum?
Ha.
Allah bundan kötü etmesin kimse.
Öyle. Öyle annem öyle.
Çocuklarımla ne edelim? Sağlıklı yaşayalım hatta.
Öyle.
Bunlara.
Şey yapalım mı? Şunun azıcık atalım mı? Şöyle şöyle azıcık şu kenara alalım merdiveni.
Haydi çocuğum.
İyi bakalım canlar. Şöyle gidelim gari eve. Oradan buradan derken bayağı duygusallaştık. Hadi gidelim. Bu kara zeytin herhalde değil mi anne?
Ha, bura aşıladılar da o da bir aldı.
Mudanya. Eski Mudanya deriz kara zeytinlerden.
Hmm. Biz çok iyi ekran. Bunlardan bir bakayım bakalım.
Yengem buralarda mı ki?
Yok herhalde öldüm yok ki.
Kim bilir? Bir bak bakalım.
Ama güzel, onun da ben gidiyorum.
Yazık vallahi billahi var ya, gerçekten çiftçinin emeği boşa.
Ee, bu yıl sulamam sonra.
Yazık.
Açık akıtıyorlardı herhalde bu hiç sulanmamış.
Yazık ya.
Of.
Öyle bizim kuyudan sulama şansları yok mu anne? Eskiden salması olurdu ya. Ya arığa çevirecek.
Onu edesiler mi gelmiyor? Nasıl şey? Ben de diyen az çok bir boru düşen oradan da bir bakın diyeyim ben onlara.
Ee, ama böyle nereye kadar ya kuyu yapılacak ya da bizim oradan kuyudan şöyle boru çekilirse buraya azıcık uğraşsalar olur aslında salma suya.
Ya etmiyor, uğraşmıyorlar işte. Geliyorlar kuyuda uğraşıyorlar. Ben de diyen onlara gelin diyen hiç olmazsa diyen bir boru döşesinler.
Yazık ele gelmiş şey vallahi billahi can acısı.
Vallahi ya. İyiliklerle meydana getirdi karı bunu. Ama yapacak bir şey yok.
Hmm.
Ben ne diyeyim? Şimdi oradan boru döşeseler çok bozulur.
Oradan boru da eskiden salma su. Sizin salma suyu tamam arığı yok ama hiç olmazsa gittiği yere kadar gitse öyle.
Öyle.
Yazık ya. Vallahi billahi can acısı.
Ettiler. Buradan döşeseler. Nasıl Zaten de gene var bu öyle az çok olan damla olsalar değil mi?
Vallahi şuraya öyle hiç olmazsa şura depe. Oraya kadar şey boru döşeseler aralarda çıkara çıkara öyle gelirlerdi.
Eğlenin burada damlamış sokuyorlar ha. Onu sokup burası sokacaklar.
Ee, niye uğraşmıyorlar?
Ama işte onlar baş tutan yok. Şimdi bunu sokacaklar anahtarla. Buradan da boruyu döşeyecek, onu sokacak.
E, Hüseyin çalışıyor, Gökhan da öyle. Ya geldiklerinde ya öyle etsinler, ne olacak bu can?
Öğlen, öğlen bari diyorsalar ya.
Ha?
Ne diyeyim yavrum ben? İşte kar kahır oluyor. Bakıyor bakıyor. Morali bozuluyor. İnek zaten burası.
Vallahi ya insan baktıkça kahrolacak.
E kız
Geliyor yengem de kızıyor kızıyor gidiyor herhalde.
işte geliyor bak bugün gelmemiş herhalde.
Susamış diye.
Biz de şunun gelmiş.
Vallahi billahi ele gelmiş şey.
Bu da bir kesecekten anam onu meydana getirirse baksana bunlar da yanlış ya akşam oluyor.
Kolaylıkla mı yetişiyor bir sebze?
Boşa kerek merek olmaz.
Neyse akşamüstü geldiğinde diyelim de şey yapsınlar.
Onlar olmaz.
Gerçi diyen de ama.
Onların ben neydim daha onun ne düştü?
Çocuklar, çocuklar geldiğinde etsinler bari.
Ha? Onlar da ocaklar borulardan hullardan olandan değil mi?
Vallahi billahi var ya can acısı.
Koca boğacak erkek ufata.
Hı hı. Şu poşet senin mi anne?
Ha, sen buradan gidelim de ben üç defa domates getiririm belki yok.
Ha, tamam. Tamam anne.
Sen git hadi.